Cinga cinga, ringa, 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 Süzlük bak Zafer Hoca sert konuşmuş bugün Başlık sert Başlatıyorum Hazır mıyız? Herkes iyi seyirler Ofisi Maksim Otomotosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar Herkes iyi seyirler arkadaşlar haydi Selam ben Zafer Akçay. Hoş geldiniz. Saygılar hocam. Merhabalar. Merhabalar. Ellerinizden öperim. Akşam sürüşüyle Cem'le başlayalım bakalım. Kalabalık sayılmayacak bir yol. Önde bir servis aracı var. Cem onu sollamaya niyetle. Servis aracı da yarım yamalak çekiliyor. Dolmuş. Cem geçiyor. Ama hesapta olmayan bir şey var. O da bu taksi. Kötü bir kaza. Trafikte Öyle... gerçekten taksici terörü diye bir şey var ha. Çok ciddi söylüyorum ya. Ya bu taksiciler çok fazla araba sürüyorlar diye mi, sürekli trafikteler diye herhalde her şeyin en iyisini bildiklerini ya da işte böyle bir öncelik haklarının olduğunu mu, işte kendilerinde bir fütursuzca böyle bir özgüven oluşuyor. Anladın mı? Sanki trafiğin şeyleri bunlar, reisleri bunlar, trafik bunların etrafında ilerliyor. Ya yani o ne isterse yapabilir. Değil mi? E kötü. Şimdi gece... Görünmemiz ve görmemiz zorlaşıyor ya O yüzden hani ben söylüyorum size Servismiş bu arada dolmuş değilmiş Kızıyorsunuz ya Bakın şimdi bu dolmuş yarım şerit yol veriyor Ben asla geçmiyorum bu durumda Bekliyorum tamamen çekilmesini Çünkü bu onlarda alışkanlık yapıyor Arabayı gördük Artık frene basmak gerekir Sarı taksi artık hareketlendi Gece olmasına rağmen zar zor gördüm Burada korna geliyor Çok sıkı bir fren gelmesi lazım Çok sıkı bir fren gelmesi lazım yani aslında e, çok da süratli değil ama. Kötü çarpmış ya. Var evet daha az önce otobanda en sağdan en sol yollardı ayrımını atladı bir öküz. Sıkışıklı yol vermedim ben de bastı gitti. Ya kanka bir de şöyle bir şey var. Aleyküm selam tahta burun hoş geldin. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi sen adama laf etsen. Ya karşısındaki adamla artık Türkiye'de öyle bir yere denk geldik ki. Adamla artık e, trafikte bile tartışamıyorsun. Hani tartışma şeyin de yok. Levye mi çekecek? Sopa mı çekecek? Bıçak mı çekecek? Silah mı çekecek? Derdimi var, tasasım var, psikolojim bozuk. Hayattaki tüm şeyini bırakmış hani hiçbir şeyden korkusu yok. Tak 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 seni bıçaklayıp mı gidecek? Anladın mı? Psikopat dolu etraf. Ya bildiğin şansa yaşıyorsun ya. O yüzden kimse aklı başında olan kimse artık o şeyi muhabbetlerine de girmek istemiyor. Ya böyle böyle falan. Ha hu deyip geçiyorsun. Bunlar da bunlar da ekstra bir özgüven doğuruyor. Video niye takıldı lan? Yaren'in kazası. Yaren gidiyor. Bulvar gibi bir yer burası. Bakın karşıdan gelin Ama Yaren. Vallahi çok önden görüp bir korna basmış. Refleks olarak aslında var ya. Kurtulabilirmiş buradan ya. Çok kötü çarpmış. Yaren gidiyor. Bulvar gibi bir yer burası. Bakın karşıdan gelin hoca. Araç o dönüşü yapıyor. Yaren ona. Yaren de yalnız bak. Ekipman da Çarpıyor. yok gibi ya ben geri al. Tight'la motor sürülmez arkadaşlar. Tight ne la? Tight'a zaten böyle elinle şöyle şey yapsan tight yırtılır gibi hissettiriyor. Alalım. Bakın. Tight kullanmadım bilmiyorum ama. Alalım. Neler olmuş, neler bitmiş. Normalde arkadaşlar dışarıda beni AVM'de görenler hep tight'la çıktığımı bilir. Bu aramızda kalsın. Şimdi bakınız burada gidiyor, araba u dönüşü yapıyor. Yaren de biraz hızlı. Bakın çift çizgi var. U dönüşü yapıyor. Pembe tayt giyiyorum arkadaşlar. O araç oraya geçemez. Ama geçmiyor mu bizim muhteşem araç sürücülerimiz? Hani hep motorculara kızıyoruz ya. İşte çift çizgi var. Sen nereye geçiyorsun orada ya? Dönemezsin, geçemezsin, hiçbir şey yapamazsın. Ekipman yok hocam. Duvar orası. Yarın ayağım acıyor diyor çünkü motor ayakkabısı yok. Ayakkabı gitmiş. Dizim ağrıyor diyor çünkü taytla motora binmiş. Motor pantolonu yok. Hayatta da motora harbiden binilmez daha. Bir yağmur mağmur yağsa ayağın acır ya. Yani düşün bunları. Mehmet'le devam. Mehmet, kaçta gidiyor? Mehmet gidiyorum. yapıştırmış Mehmet. giderken. Sen Sinyalsiz Amin sabahsız uyuy. sola dönen araç. Mehmet'in her yeri yarıldı oğlum. Şort da binmiş lan. Şimdi gördüğümüz bu. Ama başa dönelim. Bakın. 170 173 kilometre Bu yoldaki bizim hızımız kaç? 90. Peki. Şimdi bir de kavşağa yaklaşıyorsun Mehmetciğim. Kavşağa yaklaşıyorsun abicim. Bu tür adamlar olacak. Sen ne zannediyorsun? Toz pembe her şey? Kavşağa yaklaşık. Her yeri yara bere içinde kaldı ben size söyleyeyim. Yani lütfen durabileceğiniz süratlere düşün. Kötü düşmüş lan. Muhammed'le devam edelim. Muhammed Talha. Yani araba sürücülerinden çok fazla bir şey beklemeyin ya. Kötü sürüyorlar da hep suç bizde oluyor. Bak şimdi döndük. Burada ne oluyor? Dikkatli izleyin. Döndük. Bak Muhammed dönerken araba sağdan <laughs> lan Nasıl bir çarpış lan o? Adam bildiğin çarpışan araba oynuyor lan. Burada ne oluyor? Dikkat. Küt dedi koydu. İzleyin. Döndük. Bak Muhammed dönerken <laughs> araba sağdan gelip Muhammed'e vuruyor ve düşürüyor. Vuruyor ve düşürüyor. Direkt çarptı. Direkt Hemen Hata falan değil, bayağı arkadan vurdu yani. İceleyelim. Bak burası dönel kavşak değil, burası kontrollü kavşak. Neden? Dur, Dur. Ne arabası var. Muhammed ne yapıyor? Sağ tarafa bakıyor, ticariyi görüyor. Yavaşlıyor, duracak ki ticariye yol versin. Ama arkadaki öyle mi? Bu bilinçte mi? Hayır. Değil abi, kiralıktır arabası da. Kontrollü kavşak ne, dönel kavşak ne? Kimsenin umurunda değil bunlar. E olan kime oldu? Muhammed oldu. Araba sürücüsü? Hiçbir şey olmadı. Tamponu belki ezilmiştir. O kadar ya yani. Ya yalandan orada tükürüyle iki siler geçirir ya. Siz dikkat edin onlara. Burası Fatih'miş bu arada arkadaşlar. Yusuf. Viyadük gibi bir yerde Yusuf. Bak şimdi gidiyor. Burada böyle bir bitik anlanıyor. Öyle mi denir? Bitik anlanıyor. Böyle bir coşuyor. Bir hın yapıyor. Bir hın daha. Bak bak. Bir hın daha. Yusuf bir yan vermeye çalışıyor. Yürü be Yusuf. <gülüyor> Ol... <gülüyor> olmadı. Olmadı. Dur, başa alalım. Şimdi bak, hın size sayayım ben. Burada canı sıkıldı. O oh, hoşuna gitti, fark etti ya onu. Dedi lan ben yapabiliyorum. Gitti, bak geliyor. Hın bir, hın iki, hın üç. Allah hakkı kaç? Üç. E dur orada Yusuf. <laughs> Yapma o dördü işte. Bak oldu sana dört. Hadi bakalım Yusuf. Mustafa, o Mustafa böyle bir bıdım bıdım yaptı aralardan. Sonra da tapa gaz gidiyor. Tapa gaz ama ya. Gaz kolu sonuna kadar. Her şey toz pembe. Öyle mi? Değil. O araba niye oradan döndü? Yol çalışması mı vardı da şerit değiştirdi lan? Araba sürücüsü hiç haber vermeden kafasını estiği Çok gibi... Bir saat... anda döndü la. Özkan abone olmuş. Çınar abone olmuş. Hoş geldiniz. Tuntuna Tav ve Pusat hoş geldiniz. Sola dönebilir. Onlar araba sürücüsü. Onların hakkı var. Senin yok. Çünkü o kaportacıya gidecek. Sen hastaneye. Farkınız burada. O niye dönüyor e sen ya? Ne, öyle tabak ne var da dönüyor ben anlamadım ki. Baya düzlükten mi dönüyor oğlum? Biraz gitme yani. Bu adamın frenlenmesi yanıyor. Her şeyi yapabilir. O da sağa dönüyor. Ama böyle bir şey yok ya. Böyle bir dönüş var mı oğlum? Adam normal dururken... Bir şey falan mı var yolda? Dönmesin. Sinyal vermeden dönmesin. E tamam da anlat derdini sen orada. Hastanede doktoru anlatırsın artık işte döndü. Aa. Dönmez diye genişten aldı. He. E de bir yoldayız. Ahmet. Harbiden öyle abi. bir acemiymiş ya. değil mi? Karışık bak orası. orası no. çok tehlikeli baba. Çok tehlikeli bir sokak ya. Oluyor yaya. Oo yaya çarpmayayım diye. Ya ahmet. Önü arkayı dağıtıyor. Ne oldu hey, Ahmet'im? Dizini de tutuyor. Umarım ciddi bir yaralanma yoktur. Bak şimdi buradan giderken bak orası karışık. Bir araba çıkıyor, bir yaya var, bir şey var Ahmet ya. Korna yeter mi abicim? Yetmez. Korna ne Bu şey kornası. Bıyık bıyık bisikletlerde yaptığımız. Bak. Ani fren, tepki. Çok saçma bir kaza olmuş Sen ya. ne kadar etkili fren yaparsan motorun tepkisi de o kadar etkili olur. Selamlar. Aleyküm selam. Ay diye biri. Bu işin onun hatası benim hatam diye yok ki. Trafikteysen acayip dikkatli olmazdım. Refleksleri hep ayık olacaksın. Ya, tabii motordaysan ama bak. Ejder katili. Motordaysan bu çok önemli. A motorda değilsen arabada hayati tehlike daha az. Ya motorda bence 100 kere kaza yap. Uyduruyorum. 70'inde sana çok büyük zarar gelebilir. Ama arabada 100 kere kaza yap. Sana bence 30'unda büyük zarar gelebilir. Hatta belki daha da azdır yani. Çok sıkıntı motor ama direkt birebir sen karşılaşıyorsun çünkü ne karşıdaki zararla. Motorda her türlü daha dikkatli olmasın. Godzilla benim çok güzel tespitti bak çok iyiydi. Ben arabadayken bile tamir edip tedbirli oluyorum. 3 araba sonrası fren yapıyorsa dikkate alıyorum ki Merso'dayım yani. Ha! bunlar motorda ekstra dikkatli olmalı. Tabi lan. Nasıl dikkatli olmayacaksın? Motorda her türlü aynen öyle. Godzilla güzel de o. İyi yakaladın orayı. Böyle bakın böyle yorumlarınızı bekliyorum sevgili aboneler. Bak çok güzel yakalıyorsunuz bazı şeyleri. Abi tarzın farklı olmuş. Artık böyle. Her yayın size özel gecelik takımıyla gireceğim. Nasıl plan? Ha? Hatta bazılarını da böyle seksi, gümüş, parlak falan giyeyim diyorum. Altındakini de göster ama. Nasıl yani? Kombin olarak mı? Aynı işte. Bir de boss bol aldım biliyor musun? Oh! Kombin yakıyor abi. Eyvallah eyvallah. Abi tight giymemişsin. Tight'ı dışarıda giyiyorum arkadaşlar. Hani kırmızı ışıkta bekliyor Ali, yasadık, Kesin bak sağdan motorlu geçiyor. Yeşil yandı. Yayaları da bekliyor. Aferin Ali sana ya. Devam ediyor. İleride de bak ne oluyor. Sinyal verdi araba. Ay. Ay. Ali, GSM operatörleri lütfen. Lütfen deprem olmasını beklemeyelim. Artık bunlara önem verelim. Her doğal afet olduğunda biz sizde kafa kafaya gelmekten sıkıldık. Bunu da görmüşken plakadan görünce bildireyim dedim. Ne yaptın? Bakalım mı ne yaptığını haline. Gel bakalım. Şimdi bak burada öndeki arabanın şerit değiştireceğini düşünüyor. Şimdi bak araba sinyalini verdi burada. Ali onu gördü ama şerit değiştirir ben de sağdan geçerim diye düşündü. Oysaki araç yolcu indirmek için boşluk arkadaşını almaya gelmiş. Arkadaşı da birazcık ileride bekleyebilirmiş aslında. Oraya gidiyor. Evdeki hesap, çarşıya uymuyor yani bazen. Wesk ve sürüyor aynı. Bura bana çok tanıdık bir yer geldi ya. Bura bana çok tanıdık geldi. Neresi lan burası? ...falan yok, eldiven yok, hiçbir şey yok. Ama gazlamaca var. Gazlayın, gazlayın. Hop böyle makaslar... Bura hayır hayır İstanbul'da çok tanıdık bir yer burası. Ben İstanbul'da buraya gittim baba. Ben İstanbul'da buraya gittim ya. Şurada hatta şey var, ee, pelit. Pelit var orada ya. Oradan hatırladım bak. Sanki orası gibi. Falan derken o çarptık. Ona oldu lan? E Şimdi ayna yoksa çok usta bir sürücü olduğunu düşünürüz. Eldiven de kullanmıyor. Yani eldivene de ihtiyacı yok. O kadar ustayım ki aynaya da eldivene de ihtiyacım yok. Bu arada şu yaya geçidini çok sevdim. Hem tümsek hem şeyler çok güzel. Eline sağlık belediyenin. E şimdi bunlar yoksa e, bari sürüş olsun Iyi, feci çatmış. O da yok. He, o hiç da hiç telefonda. Öbür Öbürü de telefonda. Olsun. Başak şey değil. Bence de orası bak benim dediğim yer ya. Orman yolu. Oo bir arkadaşımız geçti ya, böyle Motor güzelmişti lan. Ne oluyor? Oo ayak falan açıyor. Ee, ya işte çok yarış seyreden bir arkadaşımız ya bu işlerin profesyoneli. Ya yani bilemiyorum onu. Cross kullanıyor belki bir şey yapıyor. Yine öbürünü de geçiyor. Orada da sağ ayağını açtı ama tam açtı. Sonra gidip kaza yapmış yerde yatan <laughs> adamı eziyordu lan. Sürüşün üstüne çıkmak üzereyken duruyor. Adamın teşekleri patlatıyordu. Abicim ne yapıyorsun ya? Hakikaten ne yapıyorsun? Dayı çünkü sermiş anladım orada ortadan girecekti. Dikkat kesilelim bakalım Bilal'le. Bir kavşak. Bilal Hanzi. Kavşaklar tehlikelidir. Hep bunu söylerim değil mi? Ne bekliyoruz? Tutuş. Bak dökülmüş. Şimdi renk değişikliği var mı Bilal'cim orada? Sen niye üstüne üstüne gidiyorsun onun ya? Sen niye böyle yapıyorsun? Renk değişikliği Çoraplar varsa var güzelmiş. oradan kaçacaksın bak. Bu adam sağlığına önem veriyor kardeşim bak. Sen niye böyle Çorabı gördün mü çorabı? Adam sağlığına dikkat ediyor. Yapıyorsun. Renk değişikliği varsa oradan kaçacaksın bak. Bak kuryerler var. Kuryerlerden inceden inceden devam. Biraz bir yerde Zafer Hoca'nın çok sinirlenmesi lazım. Bir kavga var demek ki. Gece vakti yine. Oo, şimdi bunun neyine dikkat edelim? Karşıdan araba sürücüsü atlayarak geldi. Hakikaten bunun neyine dikkat edelim? Bilemiyorum. Yine de gözlerimizi dört açalım. Atlayıp üstümüze geliyor muhteşem araba sürücüleri. Yaya. Hop. Oh. <laughs> görken... Oğlum sürücüleri. Adam durdu. Aslında durduğunda sen yolunu hiç değiştirme sen. Yaya. Oh. <laughs> Adamın üstüne gidiyor. <laughs> e görkem sen de bir dur ya. Biz yürümeyi bile bilmiyoruz. Biliyorsunuz değil Yürümeyi bilmiyoruz. En çok ölümlü kaza yayalarda oldu geçen sene. Süleyman, ıslak yer Süleyman, ıslak mı? Islak. Süleyman, ne Süleyman. Ne ıslak. Değil mi? Görünüyor değil mi? Daha dikkatli dikkat ve motoru daha dik kullanalım, gazı da açmayalım. Süleyman. Utandık bölümündeyiz. Okan otobüsü solladı, gidiyor. Genişle bir yol burası. Sağdan. yeşil yanıyor. Ah, sarıya Sarı, döndü. artık yavaş, artık yavaş. Çok da mesafe var bak. Ya, 50 metre mesafe var. Okan gazı kesti, fren yaptı. Ama arkadan bak, arkadan bir motor geliyor. Otobüste durmaz. Burası karışır kırmızıya döndü o kan artık durmak üzere yolda ortalıyor ki arkadan bir cisim geçer. Oha. Hem otobüs hem motosiklet kırmızıyı takmaz bak orada çocuk var. Geçer bana çarpmasınlar diye ortalıyor. Heh. Çok başarılı. Şimdi evet Sonunda lazım. Otobüsçünün yanına gidiyor. Kız abi vallahi karışmayacağım dinleyin ya. Yani. sen koskoca otobüs kullanıyorsun ya. Şey, Araba gibi davranırsan tam ortadan gitmen geri. Burada mı durman gerekiyor? Anlayamadım. Daha söyle bana. Şeridin içinde durmuyorsun. Ee dayı kırmızıda geçiyorsun amına koyayım. Adam senin önünde de durabilir ya. Önünde durmuyorum ben bilerek. Bak beni dinle. Hayır, beni dinle. Beni dinler değil. misin? Şeridin tam ortasında dursaydın bana vurmuştun. Hayır, sana niye? Ben yapayım? bunun gibi şeyleri defalarca kez yaşadığım için ışıkta ya şeridin sağında dururum ya solunda dururum. Hayır ben tam ortada dururum. Güzel kardeşim. Orda... Ortada dursan adamı ezecen dayı. Işıkta durmuyor. Orada dursaydım Solundaki e, motor vurmuştu. Sen vurmuştun. O zaman niye böyle ortalıyor? Bir de anlatıyor la. Ani duruyorsun. Anim lan. Sarı yanıyor sarı da dur demiyor mu zaten? Sarı da sana vurmamak için mecburen geçtim biliyor musun? Hadi lan. <laughs> sana vurmamak için ya. Yoksa dursa adam vuracak. Ama geçebiliyor. Abicim ne demek mecburen geçtim? Fren... Çok inandırıcı değil mi otobüs şoförünün? Yani sana çarpmamak için geçtim falan. Bununla konuşmayacaksın. Onu dedi ya çaktırmadan o sırada sen diyeceksin orada balgamı biriktireceksin. -h -h -h, deyip orada çekip çekip tam böyle adam o özlü sözü söylüyor ya sana çarpmamak için kırmızıda geçmek zorunda kaldım. <laughs> diye bir koyacağım bunu tam var ya o gözünün çeperini oraya laf diye bir yapıştıracaksın. yalanın tilla utandık. Harbiden utandık. Sürüyor. Karşıdan gelene bak. Yuh. Yine... Bir de şuna bak. Motorcu suçlu. Cihan senin ne işin var orada kardeşim? Arabacı tabi gelecek karşına. Tabi ya sen Her şeridin ortasında durmak zorundasın adam. Sırf sen şeridin ortasındasın diye karşı şeride geçmek zorunda kaldı ya. Ya bu sana hani. ne? Onlar gelir. Sen hatalısın. Çek evine otur ya. Otur yani. Macit çıktı. Hadi anladım. bakalım. Bak selektör atıyor bir de. de öyle bir şey yok. Çekiliyor Macit'e. Bak durmuyor bile ya. Ya adama bak. Ya ne yapıyorsun oğlum sen ne Bak çarptı. Burada da çarptı. Bilader, deli misin yani bir da? yüzsüzlük var. Bir de onu. Bir de telefonla konuşuyorlar. Katmerli hali var. <laughs> katmerli. E, arabacı işte. Ne oldu motorcular Burak bir şey Ankara. bir şey diyordu herkes de. Ne oldu? Buyurun. Kaldırımda gidene bak işte... bakın. Geçen gün televizyonda bak. sordular bana. Motorlar hep kaldırımda gidiyor. Buyurun kardeşim motor mu? Avara bak bir motor dağara. var ama araba. Olsun. Biz kendimize bakalım. Şimdi 34 ruhu durduracağız ve ne beklenir diye soracağız. Buralar önemli bak bunları 4'te 3, 4'te 4, 4'te 2. Valla hocam burada ne beklenir yani burada aradan bisikletli velet falan geçecek. Yapıyorsanız iyisinizdir. Geri geri gelen mi araba gelir. Bekler misin? Bekleyeceksin. Devam edelim. Mete ile. Burada Ankara havası veriyor ya. Ne alıyor yani. orada? Sürüyorlar. Arabanın fren lambaları geldi. Mete. Abi ne beklesin? Sola sakın yanaşma. Burada sağda bir olay var. Burası kolay. Burada bunu adam bilin. aniden sola doğru, doğru geçecek. Zitfersin diye. Bunu yavaş. Kordur. Ne beklesin? Bu araba. Yavaş, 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 yavaş. Yapar. Bunu bildiğinizi varsayıyorum. En azından ikide de şu anda. Turgay ile devam. Sağda yasak yere park etmiş araçlar. Otobüsler solda. Burada muhtemelen Kurulayla bu iki tane şey var. Ya otobüs sağa yanaşır ya da şuradan bir araba çıkacak. Bence buradan araba çıkacak. Geçiyor. Ne beklesin burada? Sağ şeridi değil otobüsün tümüyle sağa dönmesini beklesin mi? Çünkü arka sokaktan gidecek. O, dayı, dayı da atar yapıyor buradan. Dayı da buradan atar ya, yapıyor. Otobüsün tümüyle sağa dönmesini beklesin mi? Çünkü arka sokaktan gidecek. Orası sıkışık ya. Herkes akıllı bizde ya. Çağlayan ne beklesin? En azından dörtte iki yapmanız için bunu da koydum. Dörtte iki yapın yani. Hocam buradan ne beklenir? Kaput fırlayacak. Aynadan görmüş Ay. olmanız lazım bu beyaz ticariyi. Baba bir de götüne de giriyor. Götüne giriyor hala. o koçum. Yalnız bak Zafer Hoca küfür etti. Mahirin videosundayız. Ders bölümü. Bakın buradan bir U dönüşü ya da sol dönüş yapılacak. Araba bekliyor. Mahir de sola dönecek. Otobüste geldi, o doğru dönüşü yapacak. O araya girmem baba. Araya girmem. Orası sıkışır. Büyük ihtimal çünkü çok geniş almış. Karşı yola girse o kadar geniş almayabilir. U dönüşü büyük ihtimal. Değil mi? Şimdi belli bir süre sonra ne oluyor? Araç gidiyor. Bakıyorlar. Araba geliyor. Duruyor Mahir. Otobüs geçiyor ve Mahir'e çarpıp yere düşürüyor. Ayağını da sıkıştırabilir Allah korusun. Ayağını da sıkıştırabilir yani. Arkadaşlar büyük araçlara dikkat bu tür dönüşlerde. Bunların önü arkasını tutmaz ki. Ya orada otobüs çıktığı gibi senin uzaman lazım. Başka bir şansın yok ki. Önü döner arkası senin üstüne gelir. Burada yapmaya çalıştığım gibi. Yani sen önüne göre izah alamazsın. Arkasına göre izah alman lazım. Benim size tavsiyem yan yana hiç olmayın bunlara. Girme baba. Arabayla da girilmez. Hiç yanaşmayacağım bunlara ya. Hakikaten olmayın. Çok büyük tehlike arz ediyorlar. Hele tırsa daha da büyük. O yüzden Aman diyeyim size bu tür. Baba tır çok sıkıntı bak tır harbi sıkıntı. Benim rahmetli dedem dedem gırtlak kanserinden dolayı dedemin ses tellerini almışlardı. Dedem işte bayağı bir sene zaten ses telleri olmadan hani eliyle kapatıp böyle konuşur Dedemin sesi böyle gelirdi hani. Gel ne yapıyorsun? Lan eşyon eşyon gel lan buraya falan hani. Allah rahmet eylesin Allah razı olsun teşekkür ederim. Dedem böyle konuşurdu. Bak tırın şeyini size anlatacağım. Adam o kadar önüyle arkası arasındaki farkı size anlatacağım. Tırdan o yüzden korkun. Şimdi bizim iş yerine tırlar yanaşıyor, geliyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Dedemde de o e, ses telleri gittiği için dedem hiç onun şeyini yaşamaz. Hani baya normal bir insan gibi her zaman dedem takılır. Yani öyle yok ses telim yok, sessiz olayım, içime kapanayım öyle bir şey yok. Dedem çatır çutur hayatta devam ediyor. Sohbet, gırgır, şamata, espriler falan... Tırcı yanaşırken kimse yanaştıramamış. Kimse ilgilenememiş iş yeri yoğun diye. Dedem tırcıya demiş ki. ben sana gel gel diyeceğim ondan sonra dur dur diyeceğim ben seni yanaştıracağım. Demiş tamam mı dedem? Tırcı tamam dayı demiş. Ha, yani tırcı ama düşünemiyor herhalde yani dedemin duyamayacağını. Tamam mı? <laughs> Kanka tırcı geliyor yanaşıyor dedem hareketler yapıyor falan yanaştırıyor diyor. Ondan sonra tır geliyor, tam düz diyor. Geri geri geliyor, geliyor. Durması gerekiyor. Tamam artık durması gereken seviye gelmiş. Durmazsa, geri geri giderse diğer dükkanlara doğru duvardan girecektir. Dedem bağırıyor. Dur, dur, dur. Ama tır durmuyor, duymuyor. Da dedem hopluyor, zıplıyor tır diye. <laughs> Adam dedemi görmüyor. Geri geri geliyor, geliyor. Pat diye şeye bir çarpıyor. Dükkanın duvarına. Ondan sonra adam anca o zaman fark edebiliyor onu. Çünkü o arka kontrolü harbiden olmuyor o adamlarda. Onu kontrol edemiyor. Dedem ondan sonra <laughs> lan ağzına sıçtı mı Sana dur diyorum. Amına koydun dükkanın diye adamı azarlamaya gidiyor bile. Lan dede sen nasıl yanaştıracaksın onu? <laughs> Dükkan adamın dükkanını duvarı yıktılar. Tırın gücünü oradan da anlayın. O yüzden dikkat edin baba tıra mıra yanaşmayın. Sen çarparsın çarptığını bile fark etmez adam. Sen motorla gidersin, çarparsın, ruhu bile duymaz tırdaki adam. Büyük araçlar, otobüs, kamyon, tır, Bunlardan Dur çok tehlikeli. E, bu minimalde uzak durmanız gerekiyor. Yoksa bu durum sizin de başınıza gelebilir. Ne yapıyoruz? Gel ya. Araçların yanına girmiyoruz, Arkasında kalıyoruz. <laughs> ya da yapabiliyorsak önünden kalıp devam ediyoruz. Olayımız bu. Tamam? Tehlikeli Anlaştık abi, tabii tehlikeli. O zaman. Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına bir kere teşekkür ediyoruz. Kesintisiz izledik. Onun haricinde Instagram'da Yolda iki Teker sayfasını takip ediyoruz mutlaka. Orada da eğitim videoları yayınlıyorum. Ve bu hafta bir sponsorumuz daha var. Hangi kredi? Kredi ihtiyacınız varsa da açıklamada link bırakıyorum. Ve hep birlikte söylüyoruz. Hadi iyi sürüşler. Eyvallah Petrol hocam. Ofisi, Eyvallah. Eyvallah hocam. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür